Mna ndinguSem ndizadlala letha.
Afrika Türkiye'yi bekliyor. iki bin on Güney Afrika Dünya Kupası yaklaşıyor. İlk hedef İspanya. Milli takım ana sponsoru T T Net, millilerimizin yanında.
Flexi yazın, otuz üç kırka mesaj atın, kartınız size gelsin.
Vodafone'dan şirketinize limitsiz konuşma avantajı. Şirket hatlarınızı Vodafone'a taşıyın, ayda kişi başı yirmi dört liraya şirket içinde limitsiz konuşup mesajlaşın. Üstelik her yönü en düşük ücretle dakikası sadece sekiz kuruşa arayın. Daha avantajlısı yok. Karşılaştırmadan karar vermeyin. Vodafone.
Ya koç, sana bir şey soracağım. Bu hayat niye bu kadar harika? Bak mesela bu ayda hesap ekstremi biriken puanlarımla ödedim.
Ya erkek Pollyanna. Puanla kart borcu ödenebilemez.
Ya ben flexiliyim ya. İstersen puanlarımı da kart borcumu ödeyebiliyorum.
Sen değil Flexi ödüyor o zaman. Peki sen ne yapıyorsun?
Keyfini sürüyorum.
Bana doğru sürme, öbür tarafa sür.
Amansız demek inatçı demek, sürekli demek. Amansız rakibine diz çökmez. Amansız zamana yenilmez. Amansız acıyı yener. Amansız kanının son damlasına kadar savaşır. Amansız ol.
Sağlıkta Acıbadem kalitesi Adana'da. Acıbadem Adana Hastanesi hizmetinizde.
Amansız demek inatçı demek, sürekli demek. Amansız rakibine diz çökmez. Amansız zamana yenilmez. Amansız acıyı yener. Amansız kanının son damlasına kadar savaşır. Amansız ol.
Senin boş zamanlarında ne yaparsın?
Benim boş zamanım yok.
Cem, sen hiç bu kadar erken kalkmazdın.
Geç bile kaldım.
Ayşe, en sevdiğin çizgi film başlamış.
İlgilenmiyorum.
Bugünlerde çocuklar çok meşgul. Çünkü yirmi üç Nisan Hürriyeti geliyor. Sen de istediğin konuda fotoğraf, yazı ya da karikatür gönder. Yaptıkların seçilirse yirmi üç Nisan Hürriyeti'nde yayınlansın. Üstelik on altı on yedi Mayıs tarihlerinde Darüşşafaka'da çocuklarla eğlen ve Hürriyet'in usta gazetecilerinden eğitim al.
Durma sen de çevir pedalı Ümit Bisiklet.
Özgürlük bu pedallarda. Ümit Bisiklet.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Hush little baby, don't you cry, Mama's going to see.
Intel Centrino iki ile güçlendirilmiş Dolby Home Theater teknolojili Lenovo IdeaPad serisi. Seçili ürünler bir nokta otuz dokuz liralık sabit kur avantajıyla teknoloji mağazalarında. Acele edin.
Lenovo.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Ö T V devletten yüzde yirmi altı indirim Arçelik'ten. otuz bir Mart'a kadar tüm beyaz eşyalar Ö T V indirimine ilave yüzde yirmi altı Arçelik indirimiyle. Üstelik Word'e özel artı altı Word taksitle. Arçelik demek, yenilik demek. Bu fırsatı kaçırmamak gerek.
Burası bizim mahalle. Selamlar. Vay düşeş babi vay. Buralar benden sorulur. Mesela gün gelir yardım ederim. Gel abla. Hop. Eyvallah. Gece gelir dikkat ederim. Kaçma oğlum. Dışarıdan gelenlerin kılığına, tavrına bakarım. Hoş. Mahalleden sipariş verildiğinde saat tutarım. Saat kaç oldu oğlum? En ufak şeyden pirelenir, kafaya takarım. Ama bir ekip var ki, baktım çocuklar ne geç kalıyorlar, hoş geldiniz, ne efendiliklerini bozuyorlar, ne de güvenlikten ödün veriyorlar. Bakalım, anlayacağınız test edildiler, onaylandılar. Tamamdır. Hadi bakalım. Ne oluyor?
T T Net internet hızınız iki kat artsın, ödediğiniz avantajlı tutar bir yıl boyunca aynı kalsın. Ayrıntılı bilgi için T T net nokta com nokta T R'yi tıklayın ya da dört yüz kırk dört sıfır üç yüz yetmiş beşi arayın. Bu fırsatı kaçırmayın, T T Net dünyasını iki kat hızlı yaşayın. T T Net İnternet.
Bir dostunuz vardır, ödemelerinizde kolaylıklar sağlar.
Dostlarınız hayatınıza değer katar. Tıpkı kredi kartınız gibi.
I wish we had Garanti in America.
Keşke burada da Garanti olsaydı.